Üstünü arttırmasın.
Ben önlemimi arıyorum işte. Ne yapayım?
Bak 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 bak. ellilere atıp duru da verecek bir şeyler de vermiyor bak. Verecek de vermeyip duru. Bak ben şimdi. Verecek de vermeyip duru. O bin x geç kaldı zaten. bin x gelmesi lazım. Bir uzatma ver hadi. Versene lan uzatmayı yavşak. yüz geldi de gitti. Aragani'yi bas. Kolada bir dandiklik var mı? Bana mı öyle geliyor? Hiç tadı tuzu yok kolanın ya. E Ramazan?
Yok, yemekten kaynak. Turşu yedin ya.
Yok abi, değişik bir tadı var ya. Bazen iyi olmuyor kolalar. Ulan almalar niye gelmediniz? Ramazan oraya bir gelse bu oyun iyi para verecek de gelmiyor. Ramazan demem bile yetiyor.